Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugünkü hikayenin ismi Es-Sayyadu ve-Semekus Sagiru. Es-Sayyadu avcı, ve-Semekus Sagiru küçük balık. Avcı ve küçük balık. Enfaka harcadı. Sayyadun bir avcı. Yevmen bir gün, bi ekmelihi tümüyle, yani bir günü tümüyle harcadı. Ne de fi saydis semeki balık avlamada. Velakinnehu fakat o lem yastad avlamadı. Gayra dışında, semekin sagirin küçük bir balık dışında, yani hiçbir şey avlayamadı ya da avlamadı. Burada enfaka fiili arkadaşlar, muzarisi yunfiku infak etmek, harcamak anlamında bir fiildir. Bir ekmelihi kalıbı ise tümüyle diye Türkçe'ye çeviriyoruz. Çok sık kullanılan bir kalıp. Evet, devam ediyoruz. Kâle semeku balık dedi ki ercuke sana rica ederim. Utrukni beni bırak. İnneni şüphesiz ben esgaru çok küçüğüm. Min en uşbi'ake seni doyurmaktan el-en şimdi. Yani sadeleştirirsek ben seni doyurmak için çok küçüğüm diyor. Burada ercuke fiili mazisi raca, mudarisi yercu, rica etmek anlamında bir fiildir. Uşbi'ake ise mazisi eşba'a, mudarisi yuşbi'u, doyurmak demektir. Evet, balık devam ediyor. Fe ize e'atteni beni iade edersen, yani döndürürsen, ilen nehri nehre, fesevfe enmu büyüyeceğim, seri'an hızla, ve inde izin ve o vakit yumkinuke senin için mümkün olur, en tesna'a yapmak, minni benden, vecbeten ceyyideten iyi bir öğün yapmak. Yumkinuke arkadaşlar senin için mümkün olur demek. Ama bir sonraki fiille bunu bağlarsak Türkçe'ye şu şekilde çevirebiliriz. Yumkinuke en tesna'a yapman mümkün olur.
Daha da sadeleştirirsek yani yapabilirsin. Yumkinuke en tesna, yapabilirsin. Minni benden, vecbeten ceyyideten iyi bir öğün. Yumkinu fiilinin kullanımı arkadaşlar bu şekildedir. Yani tercümesi peşinden gelen fiille bağlayarak olabilirlik anlamı veriyoruz. Mesela başka bir örnek. Yumkinuke en tezhebe. Gitmen senin için mümkün olur ama bunu Türkçe'ye gidebilirsin diye çeviriyoruz. Yumkinuni en ezhebe. Gitmem benim için mümkün olur. Yani gidebilirim şeklinde. Gale dedi ki es-sayyadu avcı, kella yok. Ya semekis sagira ey küçük balığım. İnneke sen ya da şüphesiz sen fi yedi benim elimdesin. El-an şimdi. Ve rubbema belki de la etemekkenu güç yetiremeyebilirim. Min istiyadike seni avlamaya. Ba'de hâzâ bundan sonra. Burada dikkat çeken noktalar arkadaşlar. Etemekkenu fiili aslı temekkene mudarisi yetemekkenu devamlı min harfi ceriyle gelir. Güç yetirmek anlamında bir fiildir. Yukarıdaki yumkinuke fiiliyle aynı kökten gelir. Onun gibi peşinden gelen fiile bağlayarak sadeleştiririz bunu arkadaşlar. Şöyle la etemekkenu güç yetiremem min istiyadike seni avlamaya. Seni avlamaya güç yetiremem. Yani sadeleştirirsek seni avlayamam diye çeviriyoruz. Ama başında rubbeme ifadesi geldiği için yani belki de demek rubbeme. Dolayısıyla fiile olabilirlik anlamı katıyor. O zaman ve rubbeme la etemekkenu min istiyadike seni avlayamayabilirim diye çeviriyoruz. Başında rubbeme olduğu için. Ba'de hâzâ bundan sonra. Bu parçadan çıkarılacak sonuç kalilun az fil yedi elde yani eldeki az hayrun daha iyidir. Min kesirin çoktan fil zununi hayallerdeki yani eldeki az şey hayallerdeki çok şeyden daha hayırlıdır ya da daha iyidir. Bir sonraki hikayede buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.